Anne, anne. Efendim kızım. Anne, ben çok hastayım. Neyin var senin? Geliyorum hemen. Kızım, ne oldu sana anneciğim? Anne, ben çok hastayım. Ne? Nasıl hastasın? Neyin var bakayım senin? Bilmiyorum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ay anneciğim benim, kıyamam sana ben ya. Hemen ailemizin doktorunu çağırayım. Ya da hastaneye mi gitsek acaba? Hayır hayır, hastane olmaz. Doktorum gelsin. Doktorum. Tamam tamam, sen ağlama anneciğim. Ben hemen şimdi çağırıp geliyorum. Hemen gidip doktoru aramalıyım. Küçük kızım çok hasta. Doktorumuz geliyor. Hoş geldiniz. Ya benim küçük kızım, benim minik kurabiyem çok hasta. Bir bakma imkanınız var mı acaba?
Var.
Çok hastayım. Anneciğim beni bırakma sakın. Çok korkuyorum bu doktordan.
Bir şey yapma, zarar vermeyeceğim. Sadece kulağına bakacağım, anneciğim.
Ama çok hastayım.
Bakalım.
<laughs> Kulaklarım temiz bir kere.
Kulakların çok pis. Pis.
Anne bir şey söylesene, benim kulaklarım temiz.
Annesi.
Kızım, doktorumuz ne diyorsa o anneciğim.
Muayene edelim.
Çok korkuyorum şu an. Anne, ne yapacak bana o elindekiyle? Aa anne, bu ne kadar güzel. Işık da çıkıyor. Şuna bir bakayım. Neyim var benim doktor?
Gayet kalbin oynuyor. Tık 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 atıyor yani. Bu kızın çantası.
Ya şu hemen arkada uzanabilir misiniz doktor hanım?
Uzunuz.
Her şey onun içinde. Bakın.
Sen şimdi korkuyor musun? Gözlerini takarım.
Ay anne, gözlerimi kapattı. Ne yapacak bu bana? Kızım ne kadar çok konuştun. Artık yeter. Birazcık doktor hanımın sözünü dinle.
Biberonu iç. Birazdan ağlarsın. Bunu da takacağız.
Benim bu yüzden mi karnım ağrıyor acaba?
Hı hı. Bir de ayakkabılarını giyeceksin.
Ayakkabı istemiyorum.
Zor giydireceğim sana.
Ayakkabı istemiyorum. Anne zorla giydiriyor. Gitsin bu doktor. Bu doktor pek sevemedim ya. Ben ağlayamadıkça çok üzülüyorum. Ben Cry Baby'sim. Ağlamam lazım. Gözlerimden yaş akması lazım ama akmıyor. Ne yapacağız?
Tamam.
Bu doktor beni iyileştiremeyecek.
Birazdan ağlayacak. Bak, sihirli su getirdim sana.
Anne bu sihirli mi?
Evet. Al. Evimizi çıkaracağız.
Ay anne, bu doktor sihirli suyu gerçekten verecek mi bana?
Zaten bak.
Anne, doktor bana sihirli su getirmiş.
Ama seni bayıltmaz bu.
<gasps> İnanmıyorum. Ya bayılırsam?
Ben yaptım bunu kendi ellerimle.
Bakalım iyileşebilecek miyim? Ağlayabilecek miyim? Ağlayabilirsem her şey eskisi gibi olacak.
Tamam. Sen işi bana bırak.
Yok yok, bu yapamayacak galiba ya. Bu yeni mi başladı?
3 kere edeceğiz bunu.
Ne yaptı ya? Bu beni ağlatamıyor ya.
Bekle, karnını da avuşturacağım.
Ay anne, anneciğim, sen beni hastaneye mi götürseydin acaba?
Göreceksin.
Yok kızım, bir sakin ol anneciğim. İlk defa mı hasta oluyorsun? Hep seni Asel doktor iyileştiriyor. Sen bekle. Bak bu sihirli su seni ağlatacak.
Şimdi fokus fokus.
Ağlayacağım galiba ama ağlayamıyorum. <laughs> Oh, gözlerimdeki baloncuklar da ne? Aman Allah'ım.
Bak kendi şişiyor.
Bu baloncuklar da ne? Gözlerime ne oldu? Anne. Maalesef.
Ağlayamamaktan bozulmuş.
Anne, gözlerim bozulmuş diyor. Allah'ım, gözlük mü takmam lazım acaba?
Sakin ol.
<laughs> Allah, ağlayamıyorum ya.
Sakin ol, sakin ol.
Hep içime attım her şeyi.
Bütün suyu bitirdim, artık ağlaman lazım.
Ağlayamıyorum işte. Anlamıyor musun? Sen boşu boşuna mı geldin buraya?
Kanı sıkacağız, sonra kafanı sıkacağız.
Ağlamak üzereyim. Bu sefer ağlatamazsan seni evden kovarım.
Tamam.
Anne, ağlayabiliyorum. Gözyaşlarım akıyor artık. Teşekkür ederim doktor abla.
Ben sana demiştim işte.
Sen olmasan ben nasıl ağlardım? Arkadaşlar ağlıyorum. Doktorum Asel beni iyileştirdi. Teşekkür ederim doktorum. Canım doktorum benim. Anneciğim, iyi ki aramışsın bu Asel doktoru. Bak, yoksa ağlayamamaktan karnım ağrıyordu.
Yes.
Şimdi tam bir cry baby'si oldum.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.